Kim ister böyle bir topluluk? Fikrini açıkça beyan eden, haktan başka davası olmayan, apaçık konuşan, meselelerini gündeme getiren, davasının peşinde koşan bir kitleyi kim ister? İstedikleri kitle şu: Mübarek Kur'an'ın tarifiyle hayvan sürüsü gibi bir kitle istiyorlar.
Otur deyince otursun, kalk deyince kalksın, fikir beyan etmesin, emirlere itaat etsin.
Hayvan sürüsü gibi bir kitle istiyorlar.
Otur deyince otursun, kalk deyince kalksın, fikir beyan etmesin, emirlere itaat etsin.
Kur'an'ın inşa ettiği insan bu değil. Mübarek Kur'an'la aramıza duvarlar ördüler.
Sen onu anlayamazsın, o sana bir şey söylemez dediler. Halbuki biz mübarek Kur'an'ı anlarız. Biz mübarek Kur'an'ı anlamak mecburiyetindeyiz. Mübarek Kur'an'ı anlamak farzdır. Başka yolu yoktur.
Mübarek Zuhruf suresinde 54. ayette Allah Celle Celaluhu bize Firavun'u anlatırken çok ilginç bir şey söyler.
Bismillah, festeheffe kavmehu. Kavmini aptallaştırdı diyor Allah Celle Celaluhu. Kavmini aptal, hafif, içi boş insanlar haline getirdi. Kim? Firavun.
Firavun
ne kullandı? Firavun'un kullandığı güçler neydi? Silah mıydı? İşkence miydi? Hayır.
Hayır.
Firavun'un emrinde çalışan sihirbazlardı. Halkın gözünü boyuyorlardı. Onlara yalanlar söylüyorlardı. Kafalarını karıştırıyorlardı. Var olanı yok, yok olanı varmış gibi gösteriyorlardı. İnsanlar da ağızları bir karış açık onları seyrediyorlardı. Peki bu ayet-i kerime bugün için bize bir şey söylemiyor mu? Gördükleriniz gerçek. Gördükleriniz gerçek diyor. Nasıl ya, televizyonda nasıl gerçeği görebilirim? Hangi kamera hangi açıdan gösteriyor neyin ne olduğunu? Biz belki yemiyoruz ama bizden sonraki kuşaklar televizyonda onlara gösterilen her şeye gördükleriniz gerçek.
Buna inanacak.
İnanma oğlum, yalan.
Televizyonda onlara gösterilen her şeye gördükleriniz gerçek. Buna inanacaklar. İnanma oğlum, yalan.
İnanma oğlum, yalan.
Gördükleriniz gerçek. Firavun bizi aptallaştırıyor. Serseme çeviriyor. Tam bir meseleyi öğreneceğiz. Tam Gazze'deki kardeşlerimizin başına ne geliyor? Orada ne oluyor? Onu tam anlayacağız.
Ding.
Reklamlar. Ondan sonra biz unuttuk. Öyle bakıyoruz. Gazze gitti birdenbire zihinlerimizden kayboldu. Hemen arkasından şarkı türkü. Ondan sonra Gazze kervanı. Nerede kalmıştık o arada çay yaptık, bir şeyler yaptık. Paramparça ettiler zihnimizi. Akıllarımız uçtu bir yerlere. Paramparça ettiler zihnimizi. Allah Celle Celaluhu anlatıyor mübarek Kur'an'da 1400 sene öncesinden, diyor ki Firavun sihirbazlar kullanıyor. Halkını aptallaştırıyor. Halkını aptallaştırıyor. Şöyle mi diyeceğiz? Allah bizi uyarmıştı. Ona inanmalıydık.
Allah'ın kitabını konuşan yok. Allah'ın kitabını konuşan yok.
Biz bu ayetleri okusak bu oyunlara gelir miyiz? Ama biz bu ayetleri sadece yüzünden okuyoruz. Ne söylediğini anlamıyoruz. Festeheffe kavmehu. Kavmini aptallaştırdı. Kavmini aptal yerine koydu. Okumak ve anlamak yetmez. Okuyup anladığını hayata tatbik edeceksin. Yapacak bir tek şey var, çok kolay. Mübarek Kur'an'a gideceğiz. Mübarek Kur'an'la yaşamaya başlayacağız. Hayatımızın merkezinde o olacak. Rafta durmayacak. Yanımızda duracak. Aklımızda duracak. Gündelik konuşmamızın içinde yer alacak. Meselelere onun gösterdiği yoldan bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden güzel bir abdest alın. 2 rekat bir nafile namazı kılın. Uzun uzun. Rükû rükûa benzesin, secde secdeye benzesin. Ağır ağır.
Deyin ki Rabbim kalbimi vahyine aç. Vahyini kalbime aç. Bugüne kadar ihmal ettiklerimi düzeltme imkanı bana ver.